Hocam merhaba.
Merhaba Kaan.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sadece biraz moralim bozuk.
Ne oldu?
Buraya gelmeden önce bir kahve alayım dedim gelirken de.
Oo, büyük cesaret.
Biraz canım sıkıldı. Çok pahalanmış hocam ya.
Değil mi?
Evet. Kaç para bir kahve?
Vallahi hatır sayılır paralar alıyorlar.
Evet, seksen doksan lira olmuş.
Yani alırlar. O kadar paralar alıyorlar. Şimdi ama tabii bak o pahalılık algısı çok göreceli. Neden biliyor musun? Kahveyi saat kaçta kiminle içtiğine göre kahvenin fiyatı değişir.
Nasıl yani?
Basbayağı. Şimdi düşün bak, o gün mesai saatin, sen bir girişimcisin, değil mi? İş bağlantıları kurabilirsin ve o iş bağlantılarından böyle çok ciddi cirolar yapıp paralar kazanabilirsin, satışlar yapabilirsin.
Aha.
Ama ya o gün de hanımla kavga ettik, tadımız yoktur. Şurada bir kahve içelim, bir mola verelim. Ay hiç çalışasım yok, moralim bozuk filan. Ya da mutlu bir şey oldu, kutlamak için oturdun. Bir bahaneyle kaytardın. Değil mi? Şimdi sen eğer o gün o, o, orada kahve içmek yerine çalışıp seksen dört bin liralık ciro yapacaktıysan kahve seksen dört lira değil, seksen dört bin lira.
Evet. Aha.
Pahalı bir kahve içiyorsun.
Çok pahalı.
Bir kahve seksen dört bin lira para verecek kadar zengin değilsen kaytarmamak lazım. Ha, ama yine aynı mesai saatlerinde sana önemli bir iş bağlantısı getirebilecek etki çevrenden biriyle kahve içiyorsan o zaman eksi bakiye yazabilir. Alacaklı bile çıkabilirsin. O zaman kahve bedava. Hatta sana o kahve para bile kazandırabilir.
Yani bir kahveden bunun çıkacağı hiç aklıma gelmezdi. Kahveni boş boş içme diyorsun.
<laughs> Kahvenin kahve olmaktan yana bir günah yok. Bizim onu saat kaçta kimle içtiğimiz çok önemli.
Evet, çok enteresan.
Vakit nakit. Bak ertelemeden kurtulmak için kullandığım bir teknik anlatayım sana. Tam kahve deyince şimdi bak aklıma ne geldi.
Ne geldi?
Tam da programın adına uygun değil mi? Ben bir şey erteleyeceğim zaman diyelim ki hepimizde zaman zaman oluyor değil mi? Herkes hazza çekilir.
Evet.
İstisnasız insanın doğasında var bu hazza çekilme. O gün kaytarasım geliyor, bir içerik yazmam lazım, ya yazmaya üşeniyorum, bir çekimim var, ya ama havada çok yağmurlu vesaire.
Randevu bile erteliyorum.
Ben işte ertelemiyorum. Neden? Böyle bir şey geldiği zaman aklıma diyorum ki bu işi yapmamanın bana maliyeti kaç para? Yani ben bu eylemi yapsaydım günün sonunda veya haftanın sonunda ya da yılın sonunda bu bana ne kadarlık bir ciro getirecekti? Diyelim iki yüz bin lira değil mi? Bir banka hesabım var gerçekten fiziksel olarak kaytarma hesabı. O bankaya iki yüz bin lira koyacak paran varsa kaytarabilirsin. iki yüz bin liralık zengin olmuşsun. O kaytarmayı satın alacak kadar paran yoksa henüz o kaytarmayı yapacak kadar zengin olmadın demektir.
Hem de para biriktirmiş olursun. Hepimizin zaman zaman kaytarma ihtiyacı var ama o kaytarmayı finanse edecek kadar oldun mu? Zaten çok acayip bir şey oluyor. Para birikmeye başladıktan sonra bir süre sonra para kazanmak tatlı geliyor, iş yapmak tatlı geliyor. Zaten kendiliğinden kaytaramaz hale geliyorsun. O kaytarma hesabın küçülüyor ama ana hesabın büyümeye başlıyor. Tavsiye ederim.
Belki de kahve içmeye vakit kalmıyor mu peki?
Kahve içmeye her zaman vakit buluyorum da kiminle olduğuna bağlı. <laughs> Hep diyorum ki madem mesai saatlerinde yemek yiyeceksin, o parayı geri ödeyebilecek birileriyle ye yemeğini.
Evet.
Mesai dışında kimle istiyorsan, ne istiyorsan yapabilirsin. Ama kendine bir mesai saati belirlemen gerekiyor. Bu kimisi için sabah on birden akşam dokuza kadar olur. Kimisi için sabah yediden akşam beşe kadar olur. Ben buna müdahale edemem ama kendine biçtiğin mesai saati diye koyduğun o tarifin içerisinde disiplin olmak için muhteşem bir yol. Bu zamanı satın alacak finansal kudretim var mı? Zaten emin ol, olsaydı kaytarmak istemezdim.
Kahve içmek istemezdim. Kaytarmak istemezdim. Bir kahve nelere mal oluyor?
Ya bir kahvenin kırk yıl hatırı olduğu gibi çok ciddi maliyetleri de olabiliyor.
Hiç böyle düşünmemiştim. Maliyetli.
Yani ne yapıyoruz? Kahvemizi doğru saatte doğru kişilerle içiyoruz.
E hocam hadi o zaman bir gidelim kahve içelim.
Saat kaç? <laughs> İki çekim daha yapalım öyle.
<laughs> Olur. Anlaştık.
Süper. Biz kahve içerken like atmayı unutmayın. Görüşürüz.